İletişim becerilerini geliştirmek için üç etkili yöntem. İyi bir iletişimci olmak sadece güzel konuşmakla ilgili değildir. Anlamak, bağ kurmak ve etkili bir iz bırakmakla ilgilidir. İşte iletişim becerilerini geliştirmek için uygulayabileceğin üç etkili yöntem. bir. Aktif dinleme pratiği yap. İletişim duymaktan çok dinlemeyi gerektirir. Karşıdakini yargılamadan sadece cevap vermek için değil, anlamak için dinle. İnsanlar gerçekten dinlendiklerini hissettiklerinde sana daha çok güvenirler. Buna inan. iki. Net ve sade konuş. Cümlelerini karma karışık hale getirmek seni zeki değil, ulaşılmaz yapar. Ne söylemek istediğini önce kendini netleştir, sonra sade bir dille ifade et. Anlaşılırlık iletişimin temelidir. Ve beden dilini gözlemle, yönet. Sadece kelimeler değil, duruşun, mimiklerin ve göz temasında konuşur. İletişimin yüzde yetmişi sözel olmayan yollardan kurulur. Aynada prova yap, ses tonunu dinle, bedeninle nasıl mesajlar verdiğini fark et. Unutma, iletişim bir yetenek değil, geliştirilebilir bir beceridir. Ve ben tam da bu noktada sana destek olmak için buradayım. İletişimde ustalık eğitimi sosyal, özel ve iş hayatında daha etkili, daha özgüvenli bir iletişim kurman için hazırlandı. Kendini daha iyi şekilde ifade etmek, daha iyi ilişkiler kurmak istiyorsan detaylar için mesajlara iletişim yaz. Bilgilendirme linkini hemen tarafına iletelim.